Hepinize yeniden merhabalar. Bu videoda yükselen oğlaklar ve genel olarak oğlaklar açısından 2025 yılını biraz anlamaya, tanımaya çalışacağız. Bu dönem gerçekten çok büyük değişiklikleri bir arada getiriyor. Zira yavaş hareket eden gezegenler bu dönemde ardı ardına burç değiştirmekteler. Zaten hatırlarsanız Plüton 2023'te ve şimdi 2024'te tam olarak esasında Oğlak Burcu'ndan, yani sizin burcunuzdan Saka Burcu'na geçmişti. Şimdi bu yıl Neptün Balık Burcu'ndan Koç Burcu'na ilerleyecek. Hatta onun yanında Satürn de ona eşlik edecek. Ve bu arada tabii Uranüs de Boğa Burcu'ndan İkizlere geçiyor. Bunları sizlere bir miktar önce ne anlama geldiklerini anlatmaya çalışmak istiyorum. Şimdi tabii Plüton'un hayatınızda çok dönüştürücü etkileri oldu son 20 yıl içinde. 2008'den, 2007'den, 2008'den bu yana. Artık bu Plüton'un ağırlığı üstünüzden kalkıyor. Bir bakıma hani bu sizin için yeni bir dönemin açıldığını da gösteriyor. Neptün ise bu yıl ilk defa 30 Mart'ta Koç burcuna ilerleyecek. 22 Ekim'e kadar kalacak. Sonra etkileri 2026'da yine tekrar esas geçişini 2026'da yapmış olacak. Şimdi bu Neptün'ün tabii Koç'a geçmesi şöyle önemli. Bu alan sizin ailenizi, evle ilgili konuları, yerleşimle ilgili konuları, köklerinizle ilgili konuları, genel olarak özel hayatı, kendi daha çok biraz da özel iç hayatınızı, iç dünyanızı da temsil ediyor. Ve Neptün bir miktar böyle sınırlamaları olmayan, dağıtıcı olan, hayaller getiren, çok böyle yaratıcılık ve ilham getiren bir transit. Ancak bu bir miktar evde, ailede, babayla ilgili konularda, anneyle ilgili konularda, yerleşimle ilgili konularda bazı dağılmalara işaret edebilir. Yani ailedeki belki eskiden kalan şeyler değişiyor olabilir. Belki yaşlılarla ilgili konular belki değişiyor olabilir. Ve bu alana daha fazla fedakarlık yapacağınız anlamına da gelebilir. Ya da kendi yuvanız, eviniz, aileniz, yerleşiminiz için bu fedakarlıklar da söz konusu olabilir. Ancak Satürn de buraya geldiği için mutlaka evde ve yuvada büyük sorumluluklar, farkındalıkların olacağını söylemeliyiz. Satürn buraya 25 Mayıs'tan itibaren yerleşecek. 1 Eylül'e kadar kalacak. Sonra o da 2026 Şubat'tan itibaren tam geçişini yapacak. Şimdi Satürn'ün de bu transitinin esasında sizin ailevi konularda sorumluluklarınızın artacağını gösteriyor olabilir. Dediğim gibi bu evdeki yaşlılarla da ilgili olabilir. Bazen toprakla ilgili bir konu, yerleşimle ilgili bir konu olabilir.
Bazen bir çocuğun doğumu olabilir, sorumluluklar artıyor olabilir, ailevi konularda biraz yüklerinizin artacağını söyleyelim. Bu biraz sizin kariyerinizde de bir şeyleri bitirme, yeni bir sürece girmenizi zorlayacak esasında. Bunlar daha çok dediğim gibi 2026-2028 arasında olacaktır. Ama kariyerinizde de bu dönemde bir temel atmak, yeni bir temel atmak zorundasınız. Çünkü böyle çok dibe, çok temele iniyorsunuz. Kendiniz böyle bir kat çıkmanız gerekiyor artık. Belki bu şeyleri bitirerek süren bir şeyleri artık eksik kaldığı için, size çok yeterli gelmediği için belki yeni bir temel atma, yeni bir iş sürecine girebilirsiniz. Belki de bunun hazırlığını yapmak durumundasınız. Ama genel olarak bu dönemde biraz özel hayatınıza, eve ait konuların da sizi oldukça ilgilendirdiğini, biraz yükümlü tutacağını, sorumluluklar getirdiğini söyleyebiliriz. Şimdi bunun yanında bir de Uranüs İkizler Burcu'na ilerlemekte. O da böyle bir ilk fragman gösterecek sanki, ilk gösterim gibi. 7 Temmuz'da 8 Kasım arasında Uranüs'ün özellikle etkilerini ya da sürprizlerini daha fazla görmeye başlayacaksınız. Bu konular daha çok çalışma hayatınızda gündeme gelebilir. Çalışma ortamınızda sürprizler, ani değişiklikler, yer değişiklikleri ya da çalışma temponuzda ya da metotlarınızda bir takım değişiklikler, yenilikler gündeme gelebilir. Daha çok teknoloji kullanan bir takım işler içinde olabilirsiniz. Yani iş ortamınızda büyük bir yenilenme ve değişim söz konusu. Bu pek istikrarlı da olmayabilir ama mutlaka bir yenilenme içeriyor esasında. Ayrıca belli yaşta olanlar belki sağlık konusunda bir miktar daha fazla dikkat etmeleri gerekebilir. Bazen de bu dediğim gibi bir miktar böyle ani durumlara, bazen kazalara yol açabilir ama bunlar genel etkiler tabii ki. Fakat belli ki sizin hayatınızın, belki günlük hayatınızın içinde çok yeni ve daha farklılık getiren, orijinallik getiren bir rüzgarın estiğini ve daha fazla esnekliğe ihtiyacınız olduğunu da söyleyebiliriz aynı zamanda. Şimdi bunların yanında Jüpiter var. Jüpiter yılın ilk yarısında size çok fazla rahatlık sunmuyor. Jüpiter 10 Haziran'a kadar, zaten geçtiğimiz yıldan yani 2024'ten itibaren var bu. Çok çalışma olmuş ama istikrarsızlıklar olmuş, bir takım şeyler tam oturmamış, havada kalmış olabilir. Böyle bir süreç 10 Haziran'a kadar çalışma koşullarınızın biraz çok hareketli olduğunu ama çok net olmadığını, çok, çok oturmadığını gösteriyor olabilir. Belki bir eğitimler, hareket, yolculuklar, iletişimler olabilir ama Jüpiter'in size esas faydası 10 Haziran'dan sonra görülmeye başlayacak ve bu 2026'nın yaz aylarına kadar da sürecek ki bu özellikle evlilik alanında, ailevi konularda, kariyerde daha kolay ilerleme, destekler, kariyerde tanınma ve ilerleme anlamında yeni bir rüzgar estireceğini söyleyelim. Yani yılın ikinci yarısı sizi daha fazla harekete ve özellikle kendinizi göstermeye imkanlar tanıyor. Bu imkanlar, fırsatlar ilişkiler yoluyla gelecek. Belki bir evlilik yoluyla gelecek. Evlilikte bir olumlu bir evlilik anlamında ya da size destek verecek. Evlilik olmazsa bu ilişkiler ve size gelen teklifler anlamında da olabilir. İş hayatında daha fazla tanınmaya başlama anlamında da olabilir. Bunları mutlaka daha iyi değerlendirebileceksiniz. Şimdi 2025'te tabii güneş tutulmalarına baktığımızda ilk tutulma 29 Mart'ta Koç burcunda gerçekleşiyor. Bu tutulma biraz ailede ve evde beklenmeyen durumları harekete geçirebilir. Bir takım bazen endişe yaratan durumlara, korku yaratan durumlara da yol açabilir. Ama evde bir hareketlenme var, değişim var, yerleşimle ilgili belki anneyle belki babayla ilgili, yani bir miktar sizi özelinizde daha fazla yerinizden oynatabilir bu tutulma. Bunun etkileri genel olarak Nisan'la Eylül arasında. Sonra Eylül'de, 21 Eylül'de de bu kez Başak Burcu'nda bir güneş tutulması gerçekleşecek. Şimdi bu tutulmanın daha çok uzaklarla bağlantılı işlerde belki bir hareketlilik ve daha fazla uğraş, detay getirebilir. İş durumlarını belki daha fazla hareketlendirebilir. Belki içinde eğitimle ilgili konular, yabancılarla ilgili konular, uzaklarla ilgili konuları daha çok hareketlendiriyor. Ama aynı zamanda çalışma hayatınıza da hareketlenme ve daha fazla esnek olma, daha fazla iletişim kurma imkanı ya da koşullarını getireceğini söyleyebilirim. Diğer yandan yılın ilk çeyreğinde Mars'ın geri harekette olduğunu da görüyoruz. Hatta Mars bugünlerde artık geri dönüyor. Şimdi bu süreç bir miktar sizin daha çok çalışma hayatınızla ilgili konuları, ilişkileri daha fazla uğraştırıyor olabilir. Yani genel olarak şu anda belki sizi biraz daha belki endişeli ya da belirli konularda kendinizi çok iyi anlatamamak gibi bazı psikolojiler yaratıyor olabilir. Ama 2025'in başında 24 Şubat'a kadar olan dönemde özellikle İlişkilerde, evlilikte, karşılıklı konularda, bazen davalı durumlar içinde, düşmanlık ya da karşıtlık içeren durumlarda daha sakin kalmayı gerektiriyor. O alanlarda çok aceleci olmamayı gerektiriyor. Çünkü Mars geri gittiği zaman olaylar ya da bizim karar verme sürecimiz çok böyle mehter takımı gibi ilerler. Çok net ilerlemez. Ve 24 Şubat'a kadar da bu retro orada bir oyalanmayı daha fazla çıkarıyor ve bu tabii yani 2025'in ilk çeyreğinde bir miktar bu oyalanmaların arttığını görüyoruz. Aşk gezegeni Venüs'e de bakacak olursak o da bu yıl 2 Mart'la 13 Nisan arasında geri harekette olacak. Bu gerileme belki özellikle aile içinde evle ilgili bir konuyla ilgilenmek gereğini anlatabilir. Belki bu evde bir değişiklik, dekorasyon ya da yeni bir şeylerle uğraşmak anlamında ya da anneyle babayla ilgili konuları daha fazla hareketlendiriyor olabilir. Aileye yönelik konuları ya da evdeki ilişkileri belki daha fazla meşgul ediyor olabilir ama Venüs aşk gezegeni geri gittiğinde evlilikte ve aşkta önemli kararlar vermemek daha doğru olabilir. Bazen içinde estetik içeren bir konu, tasarım gerektiren bir konu, hatta tamirat gerektiren bir konuda dahi çok aceleci karar vermemek gerekir. Böyle bir dönemde aşkta bazen hoşnutsuzluklar ya da vazgeçmeler dahi gündeme gelebilir. Dolayısıyla biraz o dönemi daha fazla gözden geçirmek özellikle ilişkiler bakımından gerekli olabilir. Ben de sizlere güzel bir yıl diliyorum.